Suçüstü yakaladım sizi Adnan Bey. Ama merak etmeyin Adnan Bey. Bu iş karakolda bitmeyecek.
Yani hastanede bitmesin de ben başka bir şey istemiyorum. Akşam hiçbir şey yemedim. Biraz tereyağı, biraz bal yesem ne olur sanki?
Tamam. Aramızda kalması şartıyla sizin için bir şey yapabilirim.
Ne gibi?
Mesela bu ekmekleri kızartırım. Üzerine birazcık tereyağı, biraz da bal koyabilirim. Ne dersiniz?
Vallahi şahane olur derim. Ne diyeyim ki başka?
Çocukken çok severdim kızarmış ekmek. Arada böyle sobanın üstünde falan ekmek kızartırdık. Ekmekler, kızarmış ekmek kokusu. Çok severim. Evet. Evet. Buyurun.
Teşekkür ederim. Eline sağlık.
Öt. Allah'ım yarabbim ya. Ne yapıyorsun birdenbire ya? Ne yapıyorsun sen burada?
Ovülasyon testi, ona bakıyordum. Yani doğurgan günlerim ne zaman onları hesaplıyorum.
Ne?
Doğurgan günlerime?
Doğurganlık günleri bu saatten sonra. Bir tane daha bebek. He? Kızım biz nene dede olacak yaşa geldik. Farkında mısın sen?
Sen lütfen dalga geçme benimle. Hem bir şey söyleyeceğim. Bizim sence bir tane daha evladımız olsa fena olmaz mı?
Bak bak hallere bak ya. Ya kızım. Müge var ya. Boyumuz kadar kızımız var bizim. Yeter de.
Ay Müge de abla olacak. O daha ne ister? Hem ben de gencim, güzelim. Sen de fena değilsin.
Vallahi Allah lütfettin.
Sinan, kızımız olursa adı Nur olsun mu?
Hı. Koyalım mı? Bilmiyorum. Koyalım mı?
Bilmem.
Ne yapıyorsun? Yapma. Yapma.
Gel, gel. Al bakalım.
Aferin sana. Efendim Mügeciğim?
Ya Ayşe ablacığım ne olur kusura bakma gelemedim bugün. Biliyorsun öyle ha deyince çıkamıyorum evden.
Hiç önemli değil Mügeciğim. Senin için dert olacaksa.
Ya yok dert falan umurumda değil de. Ayarlayacağım ama ben, tamam mı? Sen merak etme. Okuldan önce muhakkak uğrayacağım yanına yarın.
Tamam canım. Öpüyorum o zaman. Görüşürüz.
Avukat hanım merhaba.
Ferit Bey, aradığınızı duymamışım. Bir dosyaya çalışıyordum. Mesajınızı okuyunca arayayım dedim. Buyurun, sizi dinliyorum.
Avukat hanım, ben sizi bir meslektaşınız olarak Ayşe Hanım'la ilgili bir durum olduğu için rahatsız etmiştim. Yani aslında bu avukat müvekkil mahremiyetine giriyor. Cevap vermek istemezseniz anlarım sizi.
Siz buyurun sorun. Uygun değilse söylerim.
Avukat hanım, Ayşe Hanım Baha Bey için tanıklık ederken ifadesinde nişanlı olduklarını söylemiş. Onlar gerçekten nişanlı mıydı yoksa davada kolaylık olsun diye bunu siz mi önerdiniz ona?
Bu gerçekten mahremiyete giriyor Ferit Bey.
Biliyorum. Ama şu an bir avukat olarak değil de Ayşe Hanım'ın eşi Ferit olarak soruyorum size. Bakın, ben Ayşe'ye inanmadım. Onu suçladım. O yüzden bu meselenin gerçeğini öğrenmek için sizi rahatsız ettim. Biliyorum hiç profesyonelce değil. Ama öğrenmem lazım. Neyse, kusuruma bakmayın. Özür dilerim.
Ferit Bey, onların arasında arkadaşlık dışında bir ilişki yoktu. Nişanlı olduklarını söylemelerini ben istedim ifadede. Ayşe Hanım size doğruyu söylemiş.
Peki. Çok teşekkür ederim. Rahatsızlık verdim. Kusuruma bakmayın tekrar. İyi akşamlar.
Kalpte bir yarasın sen, nasıl kanar ah bilsen. Dursa dünya, dönse devran, Bu günahı silmem. Seni bulur acısı söndüren olmaz intikam ateşimden. Kaçsan olmaz, döndüren olmaz ihaneti peşinden. Söz sana söz kalbim, yangın yeri gönlün evi dönmem geriye. Kalpte bir yarasın aşk bugün öldü. Yol varamaz düğüne.
Öldürmez gerçek aşk, süründürmez. Aşk yaşatandır nihayetinde. Dünya var olalı beri ne aşk affetti ihaneti, ne de söndü geride kalanların intikam ateşi. Ve tutsaydı eğer sevdalılar verdiği tüm sözleri, dönmeselerdi yarı yoldan, aşk efendimiz olur, hükmü alırdı dünyadan.
Allah'ım. Allah'ım ben bunu kendi bebeğime nasıl yaparım? Kendi yavrumu hapse nasıl yollarım? Allah'ım yapamam. Ne güzel kızım. Ah be anne. Allah'ım sen bana yardım et. Ben bunu yapamam. Yapamam.
Kalp Yarası ATV'de.